Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Saç dökülmesi birçok kişinin ortak sorunu arkadaşlar. Kadın, erkek herkesin rahatlıkla kullanabileceği saç dökülmesine karşı müthiş etkili dökülme ve saç kıran, kellik, tülerik ve yıpranmış saçları canlandıracak güçlü ve bir o kadar da etkili saç bakım yağı tarifi. Saçları besliyor, gür ve sağlıklı görünüm sunuyor. Saçların erken beyazlamasını giderken beyaz saçların doğal rengine dönmesini sağlayıcı etkide. Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan takip edebilirsiniz. Malzemelerimiz 2 yemek kaşığı çörek otu, 2 yemek kaşığı keten tohumu. Bunları bir havan ya da öğütücüden geçiriyoruz önce arkadaşlar. Bu arada saç için faydaları neler, biraz onlardan bahsetmek istiyorum. Keten tohumu saçları onarıcı ve nemlendirici özelliğe sahip. İçeriğinde bulunan bolca miktarda omega 3 yağ asitleri ile saç tellerini besler, saçlara parlaklık verir, saçların daha hızlı uzamasını sağlar. Çörek otu saç derisini ve saçları güçlendirir. Saç derisini güçlendirdiği için saç beyazlaması, kellik, saç kıran sorunlarını iyileştirir. Saç kırılmalarını önler. Kepeğe karşı etkili. Saçları canlandırır. Saçı toksinlerden arındırır, koparak dökülmelerini engeller. İşlem gören saçlar kopuyor ve tarama zorluğu oluşuyor. Tüm bunları da giderici etkide ve saç beyazlarının da önüne geçiyor. Evet arkadaşlar, güzelce bunu bir öğütücüden geçirdikten sonra cezveye alıyoruz malzemelerimizi. Şöyle bir bakıyoruz, güzelce öğütülmüş. Cezvemize aktardıktan sonra bu aşamada arkadaşlar büyük bir boy çay bardağı zeytinyağı ekleyeceğiz cezvemize. Bu arada zeytinyağı olmayan arkadaşlarım evlerinde bulunan herhangi bir sıvı yağ, yani ayçiçek yağı, Hindistan cevizi yağı, susam yağı da olabilir. Bunu da içerisine ekliyoruz. Zeytinyağı saça faydaları neler? Saçları besliyor. Zeytinyağının içeriğindeki antioksidan A ve E vitamini saçların kökten uca beslenmesine yardımcı olur. Saçları onarır, saçları güçlendirir, kırık saç uçlarını onarır, saçları yumuşatır, saçları parlatır, yıpranmış olan saçlara bakım yapar. Ocağımızda kahve gözünde ara ara karıştırarak bunu bir güzel pişiriyoruz önce arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı ve videolarımı da beğenmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar.
Özellikle zeytinyağından yararlanırsanız çok daha iyi olacaktır. Halis zeytinyağı ya da marketlerden güvendiğiniz bir markanın yağı da olabilir arkadaşlar. Onu da kullanabilirsiniz. Zeytinyağı ile hazırlarsanız gerçekten çok daha olumlu etki alınacaktır. Bunu şimdi ara ara böyle karıştırarak pişiriyoruz. Kaynama aşamasına gelince 5 dakika daha kaynatmaya devam ediyoruz. Ve sonra yağımızın tamamıyla soğumasını bekleyip soğuduktan sonra süzüyoruz bunu. Şöyle bakın, iyice köpük köpük kıvama gelene kadar bunu ara ara güzelce karıştırıp tamamıyla çörek otunun ve keten tohumunun özünün yağ geçmesini sağlıyorum. Soğudu, şimdi süzüyorum. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Uygulama haftada bir gün bu yağı kuru olan saçlara, temiz ya da kirli hiç fark etmez. Saç diplerine masaj yaparak sürün arkadaşlar. Parmak uçlarınızla şöyle tüm saç diplerine geldiğinden emin olun. Sonra saç uçlarına kadar tüm saça uygulayın ve en az 1 saat ile 3 saat arası saçınızda bekletin bunu. Saçları önce güzelce bolca duruluyoruz ve sonra şampuanla yıkıyoruz. Her tarifimde yaptığım uyarımı yine sizlere yapmak istiyorum arkadaşlar. Malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine bu malzemeden sürüp 15 dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Bu yağı buzdolabında saklayın. Bitene kadar bu yağ buzdolabında saklanabilir arkadaşlar. Tabii ki yağ donacaktır. Kullanacağınız kadarına, örneğin bir yemek kaşığı kadar alıp mikrodalga ya da oda ısısında erimesini sağlayın. Ondan sonrasında saç diplerinize ve saçlarınıza güzelce uygulayın. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde tüm arkadaşlarıma kısa sürede dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu da yine sizlerden gelen bir istekti. Saç tülerikliği ve kabarması için ve aynı zamanda da saç beyazlaması isteğinizdi. Umuyorum hepinize şifa olur arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.